Mehmet Acet, 7 Nisan 2022 tarihli köşe yazısı. İMAMOĞLU-AKŞENER İŞBİRLİĞİ KILIÇDAROĞLU'NU TACA MI ÇIKARIYOR? Temel, Dursun ve Cemal ıssız bir arada yıllarca çarnaçar yaşamak zorunda kalmışlar. Günlerden bir gün beklenen haberci nihayet çıkagelmiş. Sihirli lambadan çıkan cin, üçünüzün de tek tek isteklerinizi yerine getireceğim. Ama bir şartım var. Herkes sadece bir istekte bulunabilecek demiş. Dursun heyecanla öne atılmış. Beni anneme kavuştur demiş. Cin Dursun'u ışınlayıp annesiyle buluşturmuş. Arkasından Cemal, ben de köyüme gitmek istiyorum demiş. Cin parmağını şıklatıp onu da bir el hareketiyle köyüne ulaştırmış. Sıra Temel'e gelmiş. Temel biraz düşündükten sonra son kararım diyerek cinden şu istekte bulunmuş. Cemal ve Dursun buraya, adaya geri dönsünler. Nasıl ama? Benim aklıma bu geldi. Ama muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusu muamma olarak kaldıkça bu ve buna benzer fıkralar daha fazla revaç bulacaktır. Muhalefetin en zayıf karnı, birlik içinde rekabet halinde olma durumu. HDP destekli altılı koalisyonun her bir paydaşı tek başına hareket etmeleri halinde siyasi hedeflerine ulaşmanın mümkün olmadığının farkında. Özellikle Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda birlikte hareket etmek zorundalar ama orada da bir türlü senkronize olamıyorlar. Ortak bir isim üzerinde anlaşamıyorlar. Bu mecburi birliktelik hali, bir başka deyişle birlik içinde rekabet halinde olma durumu üzerinde bin kere düşünülüp bir kere sarf edilmiş olan cümleleri daha dikkat çekici hale getiriyor. Son gelişmeler, siyasi kulislerde Cumhurbaşkanı adaylığını kafaya koyup dolu dizgin hedefe doğru ilerlediği söylenen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaya geri çağrıldığına işaret ediyor. Seçimlerde en güçlü müttefiki olan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, TV100 kanalında katıldığı programda Kılıçdaroğlu aday olursa nasıl tavır alırsınız şeklindeki soruya herkesin aday gösterdiği bir insan reddedilir mi diye cevap vererek Kılıçdaroğlu'nu en zayıf yerinden hedef almıştı. Böyle bir cevabın mefhumu muhalifinden bakıldığında senin adaylığını altılı masada kimse istemiyor anlamına geleceğini Akşener herkesten çok daha iyi biliyor. Dolayısıyla bunun önceden hazırlanmış bir cümle olduğu çok belli. Sonra enteresan bir şey daha oldu. Akşener'in bu açıklamasından hemen sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Fox TV'de katıldığı programda dalga geçer gibi her CHP'linin Cumhurbaşkanı adayı kendi partisinin genel başkanıdır. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Benim de adayımdır dedi. Muhalefetin ortak adayı olmayı herkesten daha fazla kafaya koyduğu bilinen İmamoğlu'nun böyle bir özgüven noktasına gelmesi yine aynı bağlamla, yani Kemal Bey'in adaya geri çağrılmasıyla ilişkisi olabilir mi? Kim nerede duruyor, kim hangi isim için ne düşünüyor? Yazıda ismi geçen üç ismin birbirlerine karşı durdukları yeri anlatmak ve meseleyi biraz daha somutlaştırmak için küçük bir özet yapalım. 1. Kılıçdaroğlu muhalefet partileri içinde en yüksek oy kapasitesine sahip partinin başında olduğu için görünürde en önemli karar verici konumunda. Bu şu anlamada geliyor.
Eğer kendisi gerçekten aday olmayı kafaya koymuş ama diğer partilerin desteğini alamamışsa birinci turda herkes kendi adayıyla yarışa katılsın kozunu devreye sokabilir. 2. Meral Akşener epeyce uğraşmasına rağmen CHP'yi geçip ikinci parti durumuna gelmeyi başaramayınca B planını devreye soktu. Cumhurbaşkanı adaylığından vazgeçtiğini söyleyip başbakan olmak istiyorum dedi. Bu manevrayla hem Kılıçdaroğlu'nu köşeye sıkıştırıp adaylıktan vazgeçmeye zorladı hem de ilerisi için yeni işbirliklerine yelken açma imkanı buldu. İşaretler Akşener'le İmamoğlu'nun böyle bir işbirliği için anlaştıklarını, birlikte hareket etmek için uzlaşmaya vardıklarını gösteriyor. Hemen belirtelim. Akşener-İmamoğlu anlaşmasının birinci doğal hedefi Kılıçdaroğlu'nun adaylığını taca çıkarmak olacaktır. 3. İmamoğlu ise kendi adaylığına kendi başına karar verme imkanı olmadığı için öncelikle CHP yönetimine, eş zamanlı olarak da ittifakın diğer ortaklarına yakın durmak, onların desteğini almak ya da onların isteğini vermek zorunda. İBB Başkanı'nın İstanbul Belediyesi'nin güçlü imkanlarını kendisinin Cumhurbaşkanı adaylığına destek verebilecekleri bir vasatın oluşması için başta İYİ Partililer olmak üzere Altılı İttifak'ın paydaşlarıyla cömertçe paylaştığı bilinmeyen bir şey değil. Bir de tabii yurt dışı bağlantılı çevrelerden gelen destek İmamoğlu'nun adaylık için eline güçlü bir koz veriyor. Ama her durumda Kılıçdaroğlu'nun kendisinin adaylığına net cümlelerle karşı çıkması İmamoğlu'nun en büyük dezavantajı. Belli ki daha köprünün altından çok sular akacak. Muhalefetin ortak adayı kim olacak sorusu muamma olarak kaldıkça son dakikaya kadar bu konu siyaset kulislerinin en fazla merak celbeden konusu olmaya devam edecek.